Söyleyeceğim bir sürü şey olacaktır 23 yaşıma. Bir kere 23 yaşındaki halimle ben çok iyi anlaşırım diye düşünüyorum. Çünkü bir sürü şeyimiz hala ortak. 23 yaşındaki bazı hobilerimi, bazı konuları hala bugüne kadar taşıdığımı düşünüyorum. Ama tabii ki ona söyleyeceğim 2-3 tane tavsiye olabilir dönüp şöyle bir çarpı 2 hayat geçirmiş biri olarak. Ya arkadaşlarım birazcık hareketlen. Yani tamam iyisin güzelsin de biraz daha şöyle hareket, biraz daha aksiyon senin için iyi olabilir diye. İkincisi biraz daha kendine güven. Yani önüne çıkan fırsatları çok düşünüyorsun, çok üzerinde kafa yoruyorsun. O kadar da düşünme. Biraz akışına bırak. Ben gördüm ki sen önümüzdeki 23 veya 25 yıl içerisinde aslında akışa bıraktığın şeylerde beklediğinden çok daha güzel sonuçlar elde edeceksin. Kasma bu kadar derim. Son olarak da şu saçları ortadan ayırma, gözünü seveyim, biraz daha kısalt, şöyle ortada salıver diye söylerim.